Selam, herkese merhabalar. BurcManya'nın değerli Oğlak Burcu takipçileri. Umarım güzel bir haftayı geride bırakmışsınızdır ve bu videomda sizlere yirmi sekiz Ağustos üç Eylül iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. İnşallah güzel gelişmeler için güzel haberler vereceğim size. Sevgili Oğlak Burçları, bu hafta yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç üç Eylül iki bin yirmi üç haftasında işinizde ya da iş yerinizde yeteneklerinizi ve becerilerinizi gösterme şansına sahip olacaksınız. Mesleğinizde ilerleyebilirsiniz. Hoş olmayan bir çatışmaya neden olabilecek zor bir konuşma yapmanız gerekebilir. Annelik ile ilgili bir haber, bir çocuğun doğumu ya da çocuklarla ilgili önemli başka haberler sevinmenize neden olabilir. Ertelenen bir seyahati gerçekleştirebilir. Farklı yerlerde yaşayan insanlarla bağlantılarınızı yeniden kurma şansı elde edebilirsiniz. Kendi aracınızla seyahat edecek olursanız bir kazaya, trafik sıkışıklığına ya da beklenmedik başka bir olaya tanıklık edebilirsiniz. İş ve önemli ticari başarılar elde etmek için uygun bir dönem geçireceksiniz sevgili Oğlak burçları. Yaptığınız işte sizden deneyimli kişilerin desteklerine ve deneyimlerine güvenebileceksiniz. Kendi evinizde ya da komşunuzla ilgili bir panik ya da endişeli bir durum yaşayabilirsiniz. Ancak bu durum çabuk geçecek ya da verdiğiniz tepki biraz aceleyle verilmiş olacaktır. Oğlak burcu bu hafta satış, kira geliri, ekstra iş gibi konular açısından olumlu olacak. Kişisel ya da mesleki ilişkileriniz açısından uyumlu olacaksınız. İnsanlarla kolay iletişim kuracak ve herkesi büyüleyebileceksiniz. Oğlak burcu erkeği, duygusal olacaksınız ve bu başlangıçta eğlenceli olabilecek. Ancak bu durum zamanla aile içinde bazı sorunlara neden olabilecektir. Beklenmedik bir şekilde aşık olabilir ve tutkulu bir aşk hikayesi başlatabilirsiniz. Dürtülü tepkilerinizi kontrol edebilmek için elinizden geleni yapmalısınız. Oğlak burcu kadını, çok dikkatli olmalısınız. Risklerden ve stresten kaçınmalısınız. Rahatsız edici haberler aldığınızda paniğe kapılmamalısınız. Ruhunuzun gücünü göstermeniz gereken bir haftadasınız. Düşmanlarınız çok sessiz olacaktır. Keyifli etkinlikler ve doğa yürüyüşleri ile kendinizi pozitif anlamda şarj, şarj edebilirsiniz. Eski arkadaşlarınızı arayabilir, mali işlerinizi halletmeye çalışabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. BurçManya'ya abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Haftanız güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.